Baba Torik.
Herkese merhabalar. Bundesliga'nın 33. haftasında Bayern Munih Augsburg'la oynayacak. Bayern Munih şu an bildiğiniz gibi ligde lider, Almanya Kupası'nda finalde ve Şampiyonlar Ligi'nde de finalde. Gerçekten çok iyi bir sezon geçiriyorlar. Şu an hani her şey garanti ligde. Çok aslında önemli de prestij mücadelesi. Belki rekorları kırmaya çalışan bir takım göreceğiz Bayern Münih'te kalan iki haftada. Her şey yolunda gidiyor diyebiliriz Bayern Munih adına. Augsburg ise ligde son zamanlarda aldığı sonuçlarla yani ligde tutunmaya, yani ligde kalmaya çok yaklaştı. Şu an 16. sırada ama 15. aynı puanda. Tabii 16. sıranın da önemi var bildiğiniz gibi Almanya'da. Playout oynama durumu oluyor. 16. takım 2. ligdeki 3. takımla maç yapıyor ve son takım öyle belli oluyor Almanya'da. O bakımdan 16. yılda da koruması lazım ama bu hafta onlar için bir kayıp haftası olarak geçebilir. Yani, çünkü Bayern Munih deplasmanı. Bayern Munih ne kadar şampiyon da olsa yine bütün gücünü bence sahaya yansıtacaktır. Yedekleri bile zaten çok iyi bir takım. O yüzden ben Bayern Münih'in kazanacağını, gollü bir maç olmasını bekliyorum. Önerim 4, 3.5 üstü olacak. Hani 7'ye kadar da gidebileceğini düşünüyorum ben bu maçın. Sizlere önerim 3.5 üstü.